Evet arkadaşlar, en çok merak edilen konu Almanya'da üniversite eğitimi almak için nasıl bir şart sağlamam lazım? Ben bir lise öğrencisi olayım, lise son sınıfta olayım. Üniversite sınavına hazırlanan bir öğrenci olarak, yani yazın bitince sınavlara girip çıktıktan sonra ben Almanya üniversite eğitimine gidebilir miyim? Nasıl giderim? Öncelikle birkaç şartı sağlamanız lazım. Lise mezunu oluyorsunuz ama lisenizin türü önemli. Almanya'daki gimnazyuma denk gelen temel lise, Anadolu Lisesi, Fen Lisesi gibi lise türlerinden mezun olmanız lazım. İmam Hatip Lisesi, çok programlı liseler, meslek liseleri vesaire, bunlar normal başvuruda yeterli sayılmıyor. Onun çok farklı bir boyutu var. Web sitemizi incelerseniz biraz Studienkolleg eğitimi ile ilgili zaten görecek olursunuz. Lise türü dışında lise diploma notu önemli bizim için. Sosyal bilim bölümleri için genellikle ya da genel bölümler için diyelim 70 lise diploma notu olması lazım yüzlük sistemde. Mühendislik bölümleri için de 75. Ha, benim 74, gidemez miyim? Yani olabilir. Ama burada Alman not sistemine çevrilmiş haliyle 70-75 genellikle belirlenen buradaki taban. Yani 80 olsun, 90 olsun, niye 70 oluyor? Daha fazla yüksek tutmaya çalışın. Bir de burada üniversiteyi kazanmanız lazım. Nasıl? Üniversite sınavına girdiniz, testi doldurdunuz. Üniversitede örneğin makine mühendisliği bölümü istiyorsunuz. Bir tercih yaptınız Türkiye'de ve bu tercihin sonucunda bir üniversiteye yerleşmeniz lazım ve bize ÖSYM yerleşim belgesi lazım ki başvurunuzu yapabilelim. Bu belge olmadan ya da ÖSYM yerleşimi olmadan Almanya'da üniversite eğitimine başvuru yapamıyorsunuz. Ama o üniversiteye kayıt yaptırmak zorunda değilsiniz burada kazandığınızda. Sadece yerleşmek yeterli. Bir de şu var. Ne kadar çok puan alır ve ne kadar iyi bir üniversiteye yerleşirseniz üniversite puanları da başvuruda etkili. Yani etkisiz denildiği durumlar da var tabii ki. Bu bir tartışma konusu olabiliyor genellikle ama ne kadar yüksek puan, ne kadar iyi bir üniversiteye burada yerleşim, Almanya'da o kadar iyi bir üniversiteye yerleşim gibi bakılır diğer kriterlerle beraber. Yani tek bir faktör etkili değil. Ne dedik? Lise türünüz uygun olacak. Lise diploma notunuz uygun olacak. Burada üniversite sınavını kazanacaksınız. Devlet, özel, vakıf veya Kıbrıs'taki üniversitelerde olabilir. O üniversite sınavına girdiğiniz ÖSYM'nin kılavuzundaki o tercihle yerleşebildiğiniz üniversite Kıbrıs'ta, KKTC'de de olabilir. Bu haliyle bile fark etmeksizin, yani bu haliyle dediğim yani devlet, vakıf vesaire özel olmadan fark etmeksizin birine yerleşmeniz yeterli. Bu şartları sağladıktan sonra biz size başvuruları zaten yapıyoruz. Bir de sizlerden ricamız, burada üniversite sınavına hazırlanırken veya üniversite sınav sürecinde bir yandan temel bir Almanca öğrenin. Çünkü dil yeterliliği ihtiyaçları da var. Onları da diğer videolarda biraz anlatmaya çalışacağız elimizden geldiğince. Bunun dışında başvuru koşullarının devamı için Orbis Yurtdışı Eğitim ofislerimizde ve web sitemizde bilgi tonla mevcut. Ofise gelirseniz veya ararsanız danışmanlarım size uzun uzun detaylı detaylı tüm başvuru şartlarını zaten anlatır. Yani genel olarak anlatacaklarım bu kadar. Devamı için tabii ki web sitemizi mutlaka inceleyin. Sosyal medya hesaplarımızı takip edin.
Ofislerimize de sizleri bekleriz. Bir sonraki videomuzda da Almanya'ya başvuruları acaba kaçırıyor muyum sorusuna biraz değinmeye çalışacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.